Ledler, dirençler ve ohm yasası konularının her birisi aslında kendi başına teknik detaylardan oluşan büyük videolar olabilir. Fakat biz bu videoda şu anda görmüş olduğunuz bu programlama kartlarıyla devam eden kurslarımızda ihtiyacınız olacak temel bilgileri karşılayabilecek seviyede bir ledler, dirençler ve ohm yasası videosu yapacağız burada. Örnekleri yine Arduino üzerinden veriyor olacağım. Fakat arm, I O T, MicroPython veya Raspberry Pi kurslarımızda da yine bu bilgileri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer kurslarımızı takip ediyorsanız biliyorsunuz ki her kursumuz için hazırlamış olduğumuz çeşitli setler var. Bu setlerin içerisinde dirençler ve ledler çıkıyor. Çünkü hangi kartı kullanırsanız ya da hangi platformu kullanırsanız kullanın, genelde temel programlama seviyesini öğrenirken dijital giriş çıkış işlemlerini ve analog giriş çıkış işlemlerini ya da temel mantığı anlamaya çalışırken en çok kullandığımız komponentler ledler, dirençler oluyor. Ve bunlar için de temel bazı kuralları biliyor olmak gerekiyor ki o komponentlerle alakalı sorunlar yaşamadan kodlama yeteneklerimizi geliştirebilelim. Öncelikle dirençlerle başlayalım. Bizim setlerin içerisinde programlama sürecinde ihtiyacınız olacak popüler direnç değerleri bulunuyor sadece. Mesela ileri başlangıç Arduino setini konu alacak olursak on kilo ohm, üç yüz otuz ohm ve bir kilo ohmluk dirençler geliyor aslında. Ve bu dirençler o seriyi tamamlamanız için yeterli olan dirençler. Aynı şekilde diğer platformların kendi setlerinde de kendilerine özel dirençler bulunuyor. Fakat dirençler tabii ki çok çeşitli, çok farklı değerlerde dirençleri bulmak mümkün. İlerleyen elektronik hayatınızda siz de bu farklı değerdeki dirençlere ihtiyaç duyacak ve bunları kullanmanız gereken yerlerle karşılaşacaksınız. Çok basit bir şekilde dirençlerin değerlerini çıkartacak bir tabloyu oluşturabilirsiniz. Sokakta sayamam gibi. Sokakta sayamam gibi. Bunları da sonra yanından sıra sıra başlıyorsunuz. sıfır, bir, iki, sekiz, dokuz. Bunlar da yine aynı şekilde bunları üst olarak alıyor. on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri dokuz. Bunun yanında bir de altın beş, gümüş on, renksiz de yirmi. İşte bu tabloya bakarak aslında bütün dirençlerin değerlerini hesaplayabilirsiniz. Ezberlemenize gerek yok. Hemen örnek yapalım. Mesela bizim Arduino başlangıç setlerinden çıkan on kilo ohmluk dirençlere bakalım. Bunların renk sıralaması ne? Kahverengi, siyah, turuncu ve altın. Bu şekilde dört renkten oluşuyor on kilo ohmluk dirençler. Buradaki renk tablosuna baktığımızda siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyaz renkler için bir takım rakamları burada görebiliyoruz. Hemen bunları yerine koymaya başlayalım. Mantık şu şekilde. Öncelikle kahve bir, yanına ikinci rengi koyuyorsunuz. O da siyah sıfır. Ondan sonra çarpı deyip üçüncü rengin üslü halini koyuyorsunuz. Turuncunun üslü hali on üzeri üç. Yanına da son rengin yüzdesini koyuyorsunuz. yüzde beş. Yani on çarpı on üzeri üçten on bin ohmluk bir dirençmiş bu. Yani on kilo ohmluk bir dirençmiş bu. yüzde beşte toleransı varmış. Yani direncin değeri yüzde beş aşağı veya yüzde beş yukarı olabilir demek bu. Diğer direncimize bakalım mesela. Turuncu, turuncu, kahverengi. Yazıyorum hemen. Toleransı da altınmış bunun. Hemen yine yapalım. İlk iki rengi yan yana yazıyorsunuz. Turuncu üç, turuncu üç çarpı kahve ne? on üzeri bir, on üzeri bir. Yanına da yüzde beş altından dolayı. otuz üç çarpı on üzeri bir, on üzeri bir on oluyor. Yani burası da üç yüz otuz ohm oluyor. yüzde beş aşağı veya yüzde beş yukarı olabilir direncin değeri. Setin içinden çıkan son direnci de siz hesaplayın isterseniz. Bu da bir kilo ohmluk bir direnç. Değerini gerçi ben söylemiş oldum ama bunun renk sıralaması da kahverengi, kırmızı, pardon kahverengi, siyah, kırmızı ve altın. Kahverengi için ne gelecek? bir gelecek. Siyah için sıfır gelecek. Çarpı kırmızı için on üzeri iki gelecek. Yani on çarpı on üzeri iki. on üzeri iki yüz yapar. on çarpı yüzden de bin ohm yapar bu. Yine yani bin ohm ya da bir kilo ohm. yüzde beş tolerans olacak. Yani bin ohm'un yüzde beş altında veya üstünde olabilir. Evet, bu şekilde dirençlerin değerleri nasıl hesaplandığını hızlı bir şekilde görmüş olduk. Bunu ezberlemenize gerek yok. Her komponentin bu şekilde kendine ait bir hesaplama metodu vardır. Bazı direnç metotlarında farklı renk kombinasyonları görebilirsiniz. beş renkli dirençler görebilirsiniz. Ya da işte mercimek kondansatörler görebilirsiniz. Bunların üzerinde farklı markalama teknikleri kullanılmış olabilir. O komponentin adını Google'a yazdığınızda nasıl okunuyor diye yanına da bir soru cümlesi koyduğunuzda o komponentin üzerindeki değerlerden veya renklerden onun değerinin nasıl tayin edildiğini anlatan kaynaklara çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. İşin direnç kısmı bu kadardı. Şimdi ledler ve ohm yasası kısmına odaklanalım ve dirençler burada nerede rol buluyor ona bakalım. Öncelikle yine bu kartlardan hangisiyle çalışırsanız çalışın genelde bunlarla led yakıp söndürme çok popüler bir uygulamadır. Eğitim programlarında genelde ilk başlarda bu kartlar kullanırken bunlarla led yakılıp söndürülür. İşte bir buton okuması gibi çok temel basit işlemler yapılır. Bunların her birisinde de istisnasız ledin önünde mutlaka bir direnç değeri görürsünüz. Ledler genelde tek başına kullanılmaz. Mesela Arduino serisini takip ediyorsanız göreceksiniz. Orada her rengi kullanıyoruz genelde. İşte buton ve led uygulamalarını yapıyoruz videolarda ve bu ledlerin önünde de her zaman bir direnç değeri kullanıyoruz. Bu direnç değeri de genelde üç yüz otuz ohm oluyor. Mesela yine burada bir benzeri bağlantı yapalım. Şöyle basit bir devre şeması çizeyim. Burada bir Arduino olsun. Bunun D iki pininden bir led'i kontrol etmek istiyorum. Bu D iki pinle bir tane direnç bağlayacağım. Sonra bir led bağlayacağım. Led'in simgesi bu. Direncin simgesi bu. Komponentlerin simgelerine zaman içerisinde adapte olursunuz. Her komponentin şema üzerinde kendisini temsil eden bir simgesi vardır. Bununla alakalı bir kaynağı açıklama kısmına bırakacağım. Böyle pek çok komponentin simgesinin ne olduğunu oradan bakabilirsiniz. Daha sonra bu da gelsin Arduino'nun G N D hattına girsin. Böyle çok basit bir devre. Bu devredeki direncin amacı buradaki ledin bozulmasını önlemek. Neden? Gelin devreyi kurarken anlatayım. Öncelikle Arduino'daki iki numaralı pinden breadboard'a bir kablo bağlıyorum. Şuradaki bağlantıyı yaptım. Sonra buraya bir direnç geliyor. Bunun değeri üç yüz otuz ohm olsun. O bağlantıyı da yaptım. Eğer breadboard'un nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız breadboard ve jumper kablolar videomuza bakabilirsiniz. Linki açıklamada. O videoyu izlemeden lütfen buna devam etmeyin. Eğer amatörseniz elektronik konusunda. Direnci de bağladıktan sonra bakın led, led kutuplu bir elemandır. Şu şekilde yakından göstereyim. Ledin bir bacağı diğerinden her zaman daha uzundur. Bu uzun olan bacak artı, yani anot tarafı, kısa olan tarafsa eksi yani katot tarafını temsil eder. Bunu şema üzerinden gösterecek olursak bu düz çizginin olduğu kısım eksi yani katot tarafken bu üçgen kısmı olduğu tarafsa artı yani anot taraftır. Ve ledin yanması için her zaman polaritesinin doğru bağlanması gerekir. Ne demek istiyorum? Bu eksi olan tarafa ground ya da güç kaynağının eksi hattı gelirken bu üçgen olan tarafsa enerji tarafından bağlanması gerekir. Çünkü ledler aslında bir diyottur. Zaten simgeleri de çok benzer. Eğer biliyorsanız diyotun simgesi de şu. Sadece ledin şu ok işaretlerinin olmayan hali. Zaten simgesi de çok benziyor. Çünkü ledin kendisi de aslında bir diyottur. Ve ters bağladığınız zaman yanmaz. Devrenin çalışmasına da müsaade etmez. Çünkü elektriği üzerinden geçirmez. Geri devam edelim. Buradaki ledlerin çalışması için üzerlerinde uygulanması gereken bir gerilim miktarı vardır. Bu ledden lede değişir. Buna istinaden geri devreme devam edeyim. Uzun bacağı direncin olduğu tarafa gelecek şekilde bağlantıyı yapıyorum. Daha sonra da başka bir jumper kablosuyla bu direncin kısa bacağını götürüp Arduino'mdaki ground hattına bağlıyorum. İşte şu devre şemasında görmüş olduğunuz bağlantıyı aslında şu anda yukarıda yapmış oldum. Şimdi gelin bu direnç değerinin üzerine odaklanalım biraz da. Neden bu direnç önemli? Neden ledlerin önüne direnç kullanıyoruz? Ohm yasasını burada nerede kullanıyoruz? Öncelikle ilk fark etmemiz gereken konu bu ledlerin her birisi Arduino ile veya farklı bir programlama kartıyla tabii ki kullanılabilir. Fakat bunları kullanırken bu ledlerin çalışma gerilimlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim setlerin içerisine genelde beş renk led çıkar. Bunlar kırmızı, yeşil, sarı, mavi ve beyazdır. Bu ledlerin her birisinin çalışmak için ihtiyaç duyduğu enerji miktarı aynı değildir. Mesela kırmızı ledlerden konuşacak olursak kırmızı ledler genellikle bir nokta sekiz volt ile iki nokta iki volt arasında çalışırlar ve maksimum yirmi miliamper çekerler. Mavi ledler üç nokta dört volta kadar dayanabilirken maksimum otuz miliamper çekerler. Sarı ledler bir nokta sekiz volt ile iki nokta iki volt arasında çalışırken maksimum yirmi miliamper çekerler. Yeşil led bir nokta sekiz volt ve iki nokta iki volt arasında çalışırken maksimum yirmi miliamper çeker. Yani yirmi miliampere kadar dayanabilir. Beyaz led ise üç nokta iki volt ile üç nokta dört volt arasında çalışırken maksimum yirmi miliampere kadar dayanabilir. Bunlar bizim Robo doksanda sattığımız ledlerin teknik dataları. Bu üreticiden üreticiye, satıcıdan satıcıya değişebilecek bir bilgidir. Robo doksanı satan ürünlerin açıklama kısmında bunların teknik detayları yazar. Eğer farklı bir ledle ya da farklı bir marka model ledle çalışıyorsanız onun üreticisinin yayınlamış olduğu datasheet'ten bu ekranda yazan akım ve voltaj değerlerine siz de ulaşabilirsiniz. Şimdi elektronik konusunda yeni olan kişiler için bu voltaj, akım, gerilim, işte miliamper bunların biraz kafa karıştırıcı konular olduğunu farkındayım. Dolayısıyla burada videoyu bir ikiye böleceğim. Öncelikle Şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Elektronik ve yazılım konusunda belli bir seviyeye gelene kadar bu temel elektronik konularında kafa karışıklığı yaşamak istemiyorsanız bizim setlerin içerisinde vermiş olduğumuz üç yüz otuz ohmluk dirençleri bütün renkler için kullanarak rahatlıkla seride kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yani bir hesaba kitaba girmenize gerek yok. Eğer ledin parlaklığının artmasını isterseniz direncin değerini düşürürsünüz. Hesaba kitaba girmeyin. İşte iki yüz yirmi bağlayın, yüz yirmi ohmluk direnç bağlayın. Eğer ledin parlaklığının düşmesini isterseniz direncin değerini yükseltirsiniz. İşte dört yüz yetmiş ohm bağlayın ya da altı yüz seksen ohm bağlayın. Eğer direnci çok yükseltirseniz ledinizin parlaklığı iyice azalacak ya da yanmayacaktır. Eğer bu direncin değerini çok fazla düşürürseniz bu sefer de lediniz zarar görebilir ya da çok parlak yanabilir. Şimdi geri Arduino için konuşacak olursak bu ledlerin hangi voltaj aralığında yandığının bilgisi de ekranda kalsın. Arduino Uno için konuşacak olursak Arduino Uno işletme gerilimi olarak beş voltta çalışan bir kart. Yani siz Arduino Uno'nun herhangi bir dijital pinini high yaptığınız zaman o pinden aslında beş voltluk bir gerilim göndermiş olursunuz. Şimdi buradaki örnek devre üzerinden konuşacak olursak, buradaki devreyi daha sade bir halde modelleyeyim. Çünkü burada bir güç kaynağı yok. Arduino Uno burada anlayacağınız üzere güç kaynağı olarak kullanılacak. Şöyle daha sade bir devre çizelim. Bir güç kaynağı var, bir direnç var, bir led var ve bu şekilde devre kendisini tamamlıyor. Bizim buradaki güç kaynağımız aslında buradaki Arduino Uno'nun D iki pini ve o D iki pini high yapıldığı zaman, lojik bir yapıldığı zaman, aktif yapıldığı zaman buradan beş voltluk bir gerilim uygulanacak. Şimdi buradan beş voltluk bir gerilim uygulanacak. Benim kırmızı ledimin de düzgün bir şekilde çalışabilmesi için bir nokta sekiz volt ile iki nokta iki volt arasında bir gerilime sahip olması gerekiyor. Mesela bir nokta sekiz voltu hedeflediğimi düşünelim. O zaman buradaki direncin üç nokta iki voltu üzerine alması gerekiyor ki benim ledim zarar görmeden düzgün bir şekilde çalışabilsin. O zaman buradaki direnç değerini ben öyle bir değerde seçmeliyim ki işte yüz ohm, iki yüz ohm, üç yüz ohm neyse buradaki direnç değerini öyle bir değerde seçmeliyim ki bu beş volt kaynakla beslenen devrede üç nokta iki voltu üzerine alsın ki kırmızı led'e bir nokta sekiz volt kalsın. Peki bunun değerini nasıl bulacağız? İşte burada da ohm yasası dediğimiz yasa devreye giriyor. Muhtemelen çoğunuz ilkokulda veya lisede temel elektrik derslerinde, açıkçası hangi ünitede anlatıldığını hatırlamıyorum ama V eşittir I çarpı R fonksiyonunu, pardon formülünü duymuşsunuzdur. Bu ohm yasasının formülü. Bu formülden biz yola çıkarak buradaki direnç değerini hesaplayabiliriz. Benim ihtiyacım olan bilgi buradaki R. Çünkü V'yi biliyorum, üç nokta iki volt üzerine alacak. Hemen buradaki R'yi denklemde çekersem R eşittir V bölü I olur. Öyle değil mi? I'yi karşıya bölü olarak gönderirim. Bizim V'miz üç nokta iki volt.
I'mız ne peki? İşte I da ekranda yazıyor gördüğünüz gibi. Kırmızı led maksimum yirmi miliampere kadar dayanır. Mavi led maksimum otuz miliampere kadar dayanır. Diğer ledlerde maksimum yirmi miliampere kadar dayanıyor. Tabi bunlar datasheet bilgileri ama genelde bu değerler oynaktır. Yukarıya aşağıya hareket edebilir. Benim size tavsiyem her zaman bu maksimum değerlerin altında kalmaya özen gösterin. Yani sınırlarda çok fazla dolaşmamaya özen gösterin. Mesela yirmi miliampere hedefleyelim. LED'imizin tam olarak yirmi miliamper çektiği durumda çalışmasını istediğimizi düşünelim. O zaman bizim buradaki I'mız yirmi miliamper olacak. E yukarısı volt, aşağısı miliamper. Birimleri aynı değil. Bunların birimlerini aynı yapmam lazım. Yukarısı üç nokta iki voltsa bunun da miliamper değil amper olması gerekiyor. O da ne yapar? sıfır nokta sıfır iki amper yapar. Öyle değil mi? bin miliamper bir amper yapacağını düşünürsek bu dönüşümü rahatlıkla yapabiliriz. Bu hesaplamanın sonucunda da yüz altmış ohm değerini buluyoruz. Yani LED'imin tam olarak bir nokta sekiz volt yirmi miliamper parlaklıkta yanmasını istiyorsam benim buraya kullanmam gereken direnç değeri yüz altmış ohm. Eğer yüz altmış ohm'un altında bir direnç kullanırsam buradaki direnç üç nokta iki volttan daha az miktarda bir voltajı üzerinde tutacaktır. Bu da benim LED'imin üzerine düşen voltajı arttıracak ve LED'imin yanmasına, hasar görmesine sebep verecektir. Aynı hesaplamayı diğer LED'lerin renkleri için de yapabilirsiniz. İşte beyaz için üç nokta dört volt, yeşil için iki nokta iki volt, sarı için iki nokta iki volt, mavi için üç nokta dört voltu referans alarak ve altlarındaki yazan akım değerlerini referans alarak aynı metotla o led rengini kullanırken ona uygun direncin nasıl hesaplanacağıyla alakalı hesaplamayı bu metotla kendiniz yapabilirsiniz. Fakat bu hesaplamalar sonucunda şunu söyleyeyim ki her zaman elde ettiğiniz direnç değeri üretilmiyor olabilir. Mesela yüz altmış ohmluk direnç değeri bildiğim kadarıyla üretilen bir direnç değeri değil. Buna en yakın direnç değeri iki yüz yirmi ohm. Yani kırmızı kırmızı kahverengi renginde bir direnç. En yakın iki yüz yirmi ohm var. yüz altmış ohm yerine iki yüz yirmi ohm'u kullanabilirsiniz. Bunun daha üzerine dirençler kullandığınızda L E D'e gidecek olan gerilim daha düşük olacak. L E D'in parlaklığı daha düşük olacak. L E D daha çok korunacakken bunun altındaki direnç değerleri kullandığınızda L E D'inizin parlaklığı daha çok artacak. Belli bir yerden sonra da yanacak. Fakat her bir renk için farklı bir direnç değeri kullanmak yerine biz setlerimizde kafa karışıklığını önlemek için direkt üç yüz otuz ohmluk dirençler gönderiyoruz. Bunların tamamını her renkte kullanabilirsiniz. L E D'lerinizin tamamı bozulmadan tatmin edici bir parlaklıkta yanacaktır. Ama artık işin mantığını da öğrendiğinize göre bu tatmin edici parlaklık sizi tatmin etmiyorsa ya da L E D'lerin parlaklığını arttırmak veya azaltmak ya da her bir L E D için uygun olduğunu düşündüğünüz değerde bir direnç kullanmak istiyorsanız o zaman bu hesaplamayı yaparak uygun değerleri tespit edebilir ve o L E D'e en yakın direnci de temin ederek devrenizde kullanabilirsiniz. İşte bütün L E D'lerden önce direnç kullanıyor olmamızın sebebi aslında buradaki L E D'leri korumak. Çünkü bizim kartlarımız buradaki L E D'lerin dayanabileceğinden daha yüksek bir voltaj çıkışına sahip. Dolayısıyla oraya bir direnç koyarak bunları korumamız gerekiyor. Tabii bu durum Arduino Uno için beş volttu. Yine kursları takip ettiğinizde fark edeceksiniz ki kartların her birisinin lojik seviyesi beş volt değil. Mesela Arduino Uno'da bir dijital pini High yaptığınızda oradan beş voltluk bir çıkış elde ederken E S P seksen iki altmış altı tabanlı bir kartta üç nokta üç volt elde edersiniz. O zaman bu hesaplamanın tekrar yapılması gerekir. Artık buradaki kaynağınız beş volt olmaz, üç nokta üç volt olur. Kırmızı led kullanıyorsanız bir nokta sekiz voltla onu yakmak istiyorsanız eğer, o zaman buradaki direnç değerinizin bir nokta beş voltu üzerinde tutması gerekir. üç nokta iki volt yerine. Yine buradaki hesaplamayı tekrar yaptığınızda bu sefer çok daha küçük bir direnç değeri kullanmak zorunda olduğunuzu göreceksiniz. Bu çok basit bir konuydu. Üzerine çok fazla dediğim gibi kendi videoları olsa ohm yasası üzerine de, ledler üzerine de, dirençler üzerine konuşabilecek çok fazla teknik bilgi var. Ama bizim bu videodaki amacımız temel programlama serilerimizde Arduino olur, Raspberry Pi olur, arm olur, MicroPython olur fark etmez. Hangisini ta-, hangisini takip ediyorsanız edin, o kursu tamamlayabilecek kadar ledler, ohm yasası ve dirençler konusunu sizlere bu videoda göstermekti. Umarım faydalı olmuştur. Diğer öğrenmediğiniz teknik bilgiler için lütfen gerilmeyin. Biz Robo doksan iki kursları hazırlarken şu mottoyla hareket ediyoruz. Her zaman ihtiyaç duyulan bilgiyi ihtiyaç duyulduğu kadar sunma yoluna gidiyoruz. Yani bir anda böyle bir teknik bilginin tamamını kişiye yüklemekten kaçınıyoruz. Çünkü o teknik bilgilerin çok büyük bir kısmına dahil olduğu kurs sürecine hiç ihtiyaç duymuyor bile. Ve bu kadar teknik bilgi amatör insanların gözünü korkutup onların motivasyonlarını kırabiliyor. Biz o yüzden böyle ihtiyaç duyulduğu kadar azar azar yavaş yavaş nabza göre şerbet vererek zaman içerisinde sizlerin mut-, sizlerin iyi bir farkındalığa oluşmanızı hedefliyoruz. Zaten bu yer verilmeyen detay teknik bilgileri de kendi projelerinizde veya devrelerinizde ihtiyaç duydukça kendi kendinize ulaştığınızı göreceksiniz.